Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altmış iki K oluyoruz. Yanımda kuzenim Ozan var. Ses ver.
Merhaba arkadaşlar.
Çok güzel. Az kalmış ya, yirmi iki kupa. Yapalım bari.
Yapalım.
Son beş beş abone kaldı ya.
beş abone mi?
Aynen.
Çok az. Fake hesap açıp takip edelim o zaman.
<laughs> Yani hesapların hepsini takip ediyorum zaten.
Hı.
bir K abonede falan yüzlü yüzümü paylaşmayı düşünüyorum. Böyle Apex falan yapıyor yani.
Olur. Ha, evet.
Onun gibi yapmayı düşünüyorum ben de. Kili çaldım. <laughs> Bu üstümüze atlayacak. Anam.
Ya var ya.
Bir tane vursam ultim de olacak. Lan aa ol kazandık.
İkinci olduk.
Evet.
O da iyidir. Hadi bakalım.
Bakalım. Deniz'in interneti gitti galiba.
Evet geldi ama.
Evet.
Bu yedi yüz kupalarda fazla zorlamazlar. Bence.
Evet. Kolay ya.
Hemen, hemen altmış iki bin olur. O Edgar.
Buradan Nita vardı. Sen mi öldün?
Evet pusmuş Edgar. Ortada. Piper'lı ortaya girsem olacağı o zaten. Ya kıpırdamıyor. Şarj çok az ya.
Öldüm ben. <laughs>
üç sıfır. bir artı.
Bir kupa. Birisi arıyor ya.
Reddet.
<laughs> Kalsın öyle. Maşallah.
Tamam. Bir takım gitti.
İnternet gitti la. Arkadaşlar tekrardan deniyorum. Az önce girdim. Şimdi tekrar deneyeceğim. Tamamdır, oldu.
Gel.
Geldim.
Üçlü mü?
Fark etmez.
Tamam, üçlü atalım.
Colt geldi. Maşallah.
Daha iyidir.
Ortaya daldım ben. Yani, vallahi kurtuldum.
Hadi şunu öldüreceğim.
<laughs> Ulti vermiyor şuna.
Oo.
Bana hemen ulti bana vuruyor ya.
<laughs> Sana vurdu. <laughs> Rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Bir sonraki hamlesini bize göstermedi.
O da öldü.
<laughs>
Bir takım komple burada.
Evet. Grom da salmıyor ki ya.
Öldü.
Grom salmadı beni.
Hı.
İyi iyi. Orası bitti.
Aynen.
Son onlar kaldı ya.
Hani yürü ya.
Bunu ben hallederim.
Heh.
Ben zehirlendim ya.
Ya.
Bu da bir şey yapamaz ki.
Öyle görünüyor.
Grom'u öldür bu.
Yükü kurtarır mı?
Şimdi Leon arkasından gelecek.
Hı.
Bak gelmeye çalışıyordu.
Evet. <laughs>
Aksesuar bassana Colt. Ölmedi lan yine.
Öldü bu şey. Şeli. Şükür.
Tamamdır. Galiba altmış iki K oldum.
Oldun mu?
Galiba. Bakalım dokuz on iki. Evet oldum.
Tamam.
Ve sonunda altmış iki bin bir.
Hayırlı. Basitti ya. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakınız. İlerleyen zamanlarda bir yüz K olma videosu belki gelebilir.
İnşallah.
İnşallah.